Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu cüzdanın yapımını göstermek istiyorum. Bakın önü ve arkası bu şekilde. Fermuarlı ve içi astarlı, tüm detaylarını sizinle paylaşacağım. Bakın diğerini de farklı renklerde çalıştım. Kullandığım ipleri ve renk kodlarını açıklama kısmına eklerim. Siz de isterseniz aynı renklerde örebilirsiniz. Örmeden önce ölçülerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Buna göre isterseniz daha büyük de örebilirsiniz veya daha küçük. Bakın cüzdanımızın eni yirmi santim, boyu ise on bir santim. Şimdi gelin başlayalım örmeye. Evet, sihirli halka ile başlıyoruz. Bu arada tığ numaram üç milim tığ. Eğer eliniz gevşek ise iki buçuk milim tığ tercih edebilirsiniz. Sihirli halka ile başlayalım. Ben sihirli halkamı çift kat dolayarak başlıyorum. Hem ortası daha güzel duruyor hem de daha sağlam oluyor. Halkamızı tutuyoruz ve üç zincir çekerek başlıyoruz. İlk zincirimizi biraz sıkıca çekelim. iki ve üç. Tığımın üzerine alıyorum. Halkamın içine batıyorum ve buradaki üç ilmeğimi tek seferde çıkıyorum. Tekli trabzan, yalancı sık iğne de deniliyor. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Üçünü tek seferde örüyoruz. Aralarda bir zincir. Toplam kutucuk sayımız sekiz adet olacak şekilde devam edelim örmeye. sekiz adet olsun. Sonraki kısımda görüşelim. Evet, bir zincirimle beraber sekiz adet kutucuk elde etmiş oluyoruz. Bakın sayalım. iki, dört, altı ve sekiz. Şimdi orta kısmı sıkılaştırıyoruz. Bakın boşta kalan ipin ucundan tutuyorum, hafifçe çekiyorum. Kısalan ipimi tığımla yakalıyorum. Sağ tarafa doğru çekiyorum. Bakın. İlmek oluştu. Boşta kalan ipimle ilmeği içeriye alıyorum. Sonrasında sırayı birleştiriyoruz. İkinci zincirimin ortasına batıyorum.
Tığımın üstünü alıp tek seferde çıkıyorum. Ve ipimizi kesiyoruz. Her seferinde iplerimi bakın burada zincir gibi görünen kısımların arka taraflarına, bakın şuralarına dolayarak gizliyorum. Döndürüyorum. Dolayarak gizleyelim. Renkli örgülerde iplerimizi düzgün şekilde gizlemek çok önemli. Yoksa düzgün bir örgü elde edemeyiz. Bakın. Hiç belli olmadı. Bu arada bu başlangıç ipimi de yukarıya çıkartıyorum. Bir üst sıraya, ortada güzel gözükmüyor ve orta kısmın daha düzgün durması için bu şekilde de daha sağlam oluyor. Buradan bu ipimi de dolayarak örmek istiyorum. Evet, şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir zincir çektiğim boşluktan başlıyorum. Yeni rengime de geçiyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bakın bu kısa ipimi sabit duran ipimin etrafında döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar döndürüyorum. İkinci zincirimi çektim. Bu işlemi hem ipimi sağlamlaştırmak için yapıyorum hem de düzgün bir geçiş olması için yapıyorum. Şimdi bademler öreceğiz. İkili, toplam beş adet. Tığımın üzerini bir kere doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bakın üç ilmek var. İkisini örüyorum. İkisi tığımda beklemede. Tekrar doluyorum. Boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Burada bu arada ilmeğinizi böyle sıkı tutmayın. İlmeğinizi böyle uzun tutun. Çıkartıyorum. İkisini ördüm. Üçü beklemede. Tekrar ikisini örüyorum. dört ilmek. Bakın beş sefer aynı işlemi yaptık. Baştaki zincirimle beraber beş ilmek oldu. Tek seferde çıkıyorum. Arada iki zincir çekiyorum ve tekrar bir sonraki boşluğa batıyorum. Bu ipimi de yine yürütüyorum. Bakın tığımın üzerine alarak hep batıyorum. İkişer ikişer örüyorum. İki ilmek hep tığımda beklemede. Bakın iki ördüm. üç ilmek beklemede. dört ilmek.
beş ilmek ve altı ilmek. Başlangıçta zincir çektiğimiz için beş ilmek kalmıştı. Şimdi bakın altı ilmek beklemede. Hepsini beraber örüyorum. iki zincir çekiyorum. Bu ipi bu kadar yürütmek yeterli. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve tek seferde çıkıyoruz. iki zincir. Toplam badem sayımız sekiz adet olacak şekilde örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, sekiz adet oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ilk yaptığımız bademin tepe noktasına batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. İpimi kesiyorum. İnce uçlu bir tığ yardımıyla yine ipimi gizliyorum. İplerimizi gizlemek önemli. Bakın, ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Yeterli bu kadar. Sıradaki rengime geçiyorum. Yine zincir çektiğimiz, iki zincir çektiğim kısımdan başlıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Başlangıçlar aynı. Yine sabit duran ipimin etrafında döndürüyorum. Bir zincir çektim. İki zincir çektim. Şimdi bu boşluğa toplam altı adet ikili trabzan örüyoruz. Aralarda zincir yok. üç, dört, beş ve altı. İpimizi bu kadar yürütmek yeterli. Arada iki zincir çekiyorum. Bakın, bir sonraki boşluğa batmıyorum. Daha sonrakine bir boşluk veriyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Yine altı adet ikili trabzan örüyoruz. üç, dört, tığımın üzerine alıyorum. İkişer ikişer ilmeklerimizi örüyoruz. Altılı ba-, ikili badem altı adet.
Arada iki zincir. Bunlar köşe noktamız olacak. Devam edelim. Aynı şekilde sonuna kadar gelelim. Evet, iki zincir çektim. Sırayı tamamlıyoruz. Bakın dört adet köşemiz oluştu. Ve ilk trabzanın tepesine batıyorum. Zincire değil, trabzanın tepesine. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Ve ipimi kesip yine gizliyoruz. Yeni rengimize geçelim. altı adet trabzan örmüştük. Çağla yeşili renk ile. Şimdi tam orta kısmına, yani üçüncü trabzanın orta boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Yine etrafında döndürüyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa bir adet daha ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar iki adet ikili trabzan örüyorum. Sonrasında aralarda zincir yok. Bakın ilk boşluğa, bir alt sırada ördüğümüz trabzanın ilk boşluğuna batıyorum. Bakın ve bir sonraki boşluğa, tepe noktasına değil aradaki boşluğa batıyorum. Pardon, ipim, iplerimiz bölünmesin. Bakın. Şimdi tığımın üzerini iki kere doluyorum. Bakın pembe ile ördüğümüz iki zincir çektiğimiz boşluğa batıyorum. Bakın buraya. Toplam üçlü trabzan yapacağız. üç adet. Bakın iki dört ilmek var. İkisini örüyorum, ikisini örüyorum, ikisini örüyorum. İkişer ikişer örüyoruz. Tekrar aynı yere. Toplam üç adet. İkişer ikişer örüyoruz. İki kere dolayıp.
Bakın. İki kere dolamaktaki amacımız tam kare motif elde etmek için buradaki e, trabzanı uzun tutuyoruz. Düzleştirmek için. Şimdi tekli, ikili trabzan örüyoruz. Üçlü değil, ikili. Yine bakın ilk boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Sonraki boşluğa da batıyorum. Sonra şimdi köşemizi oluşturuyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Toplam iki adet ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki adet ikili trabzan ve bir sonraki boşluğa yine batıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın. Aynı şekilde devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamlıyoruz. Bakın. İlk trabzanın yine tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Bir üst sıraya geçişte düzgün geçiş sağlamak için bakın şöyle bir geçiş yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yere batıyorum. üç ilmek var. İkisini örüyorum. İkisi tığımda beklemedi. İki ilmeği çıkartıyorum. Tığımı yukarıdan aşağıya doğru geçirip ilmeklerimi tığıma geçiriyorum. Ve tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Bakın böyle tam trabzan gibi bir geçiş oluyor. Ve örmeye devam ediyorum. Aynı yere yine ikili trabzan örüyoruz. Köşelerde yine iki adet ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki adet örüyoruz. Bu sırada bütün trabzanlarımızın tepelerine batarak, tepesine bakın, boşluğa değil, tepelerine batarak sırayı tamamlıyoruz. Aynı şekilde hepsi ikili trabzan şeklinde devam edecek. Daha üçlü trabzan örmeyeceğiz. Bir alt sırada kareye döndürmek için burada üçlü trabzanlar örmüştük. Devam edelim. Aynı şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim ve yine ilk trabzanın tepesine bakın batıyorum. Tek seferde çıkıyoruz.
Evet, aynı şekilde bir sıra daha aynı renkten örelim. Sonraki kısımda görüşelim. Evet, dört motifi ördüm. İkisini ekledim. Şimdi ikisini de beraber sizinle ekleyelim. Rengimi elime alıyorum. Motiflerimizin ön yüzünden eklemeye başlıyoruz. Köşeden başlıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Yine etrafında döndürdüm. Bir zincir çekiyorum. Bir. Sonrasında bakın tığımı çıkarmadan eklemeyi yapıyorum. Burası önemli. Yine köşeye diğer motifimin köşe noktasından ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ilk trabzanın tepesine sık iğne ile batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer motifimin yine ilk trabzanın tepesine sık iğne ile batıyoruz ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bir boşluk veriyorum, bir sonrakine batıyorum. İlk trabzana değil, bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Diğer motifte de yine aynı şekilde hep bir boşluk verip aralarda da bir zincir çekiyoruz. Bakın. Bir boşluk, bir sonrakine sık iğne ile batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sağdaki motifinde yine aynı şekilde batarak devam ediyoruz eklemeye. Bu şekilde eklemek gerçekten farklı ve güzel duruyor. Bakın çok hoş bir görüntü veriyor bize. Devam edelim, motifimizin sonuna kadar gelelim. Tek kenarın sonuna. Evet, bir zinciri çektim. Bakın sonuncu yine trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer trabzanın da tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Boşluğa, iki zincir çektiğim boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine sağdaki motifin de boşluğuna batıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın eklemeyi yaptık. Şimdi bir sıra etrafını dönelim. Köşeden başlayalım. Yine etrafında döndürüyorum. İki zincir çekiyorum. İkili trabzan örüyoruz. Aynı yere batıyorum. İki zincir çekiyorum.
Tekrar iki adet ikili trabzan. İpimi içten yürütüyorum. Devam edelim. Bütün trabzanların tepelerine birer adet ikili trabzan örerek devam ediyoruz. Aynı şekilde gidelim. Bütün trabzanların tepelerine köşelerde iki adet, iki zincir ve iki adet yine batıyoruz. Bu ekleme yerinde görüşelim. Burada bir detay var. Bu arada bakın motifimin son sırasındaki ipleri gizlemedim. Bu şekilde içten gizliyorum. İçte kalacak şekilde üzerine örüyoruz. Bakın böyle. Devam edelim. Bakın buradaki ipimi de yine sağa doğru alıyorum. Üzerine örüyorum. İçte kalacak şekilde ipimizi de gizlemiş oluyoruz. Devam edelim. Ekleme yerinde bir detay var. Bakın. Ekleme yerine geldim. Burada ikili trabzan değil, üçlü trabzan yapacağız. Yine bir kere doluyorum. Boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Önce bir ilmeği örüyorum. Sonra ikisini beraber, sonra ikisini beraber. Burada bir basamak oluşturmuş oluyoruz. Ekleme yerindeki çukurluğu ortadan kaldırmak için ve bakın buranın dümdüz durması için yapıyorum bu işlemi. Örgü gerçekten detaylarla güzel. Burası da önemli bir detay. Tekrar tığımın üzerini doluyorum. Bakın şuradaki boşluğa batıyorum. Yine üç seferde çıkıyorum. Bakın buradaki boşluğa da batıyorum ve üç seferde çıkıyoruz. Trabzanların tepelerine birer adet örerek devam ediyoruz aynı şekilde. Bakın. Devam edelim, bir tur dönelim, burada görüşelim. Evet, sırayı tamamladım ve yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. İpimi kesiyorum.
Şimdi bir sıra ağız kısmına sık iğne örelim. İki zincir çektiğim yerden çıkıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir adet sık iğne yapıyoruz. Devam eden trabzanın tepesine birer adet batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. İpimi de bakın içten yürütüyorum. Aynı şekilde devam edelim. Bütün trabzanların tepelerine birer adet batalım. Sonuna kadar gelelim. Evet, köşeye geldim. Yine bu boşluğa da iki adet sık iğne örüyoruz. iki adet. Şimdi ipimi kesiyorum. Ve iplerimizi temizleyelim. Makasla keselim. Bu sonuncu ipimi de iğne ile içten yürütmek istiyorum. Sıra geldi astar ve fermuarını dikmeye. Biliyorsunuz ben fermuarı kolay dikmek için iki parçayı da eklemeden önce açık halde dikiyorum ki daha kolay dikmek için. Daha önceki videolarımda detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Onun için bu videomda size göstermeyeceğim. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Siz de oradan bakıp çok rahatlıkla cüzdanlarınıza, isterseniz elinizde, isterseniz makinenizde fermuar ve astar dikimi yapabilirsiniz. Fermuarını ve astarını dikmeden önce motiflerimi ütülüyorum. Üzerine pamuklu bez koyup düşük ısıda ütüleme yapıyorum. Yine videosunu daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini eklerim. Fermuarını ve astarını dikelim. Kenar ekleme kısmında görüşelim. Evet, astar ve fermuar dikimini bitirdim. Bakın böyle. Fazla gelen fermuarımın uçlarını da makasla kestim. Daha önceki videolarımda bunu da paylaşmıştım. İsterseniz göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini eklerim. Bu arada fermuarımın iki ucunu da bakın astara diktim. Hem sağ hem solu. Şimdi kenar eklemesine geçelim. Burada dikkat etmemiz gereken, bakın hemen kenardan başlamıyoruz. Son sık iğne ördüğümüz sıradan başlıyoruz eklemeye. Bakın hem öndekine batıyorum Hem arkadakine batıyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. Etrafında döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum, hem öne hem arkaya. Şimdi bakın hemen ilk iki zincir çektiğimiz köşe vardı. Oraya batıyoruz, buraya. Hem öndekine hem arkadakine. Şimdi trabzanların tepelerine bakın birer adet sık iğne yapıp eklememizi tamamlıyoruz. Bu arada başlangıç ipimi de içten yürütüyorum. Eklemeyi bu şekilde yapıyoruz. Devam edelim, aynı şekilde köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye geldim. Bakın buraya yine hem öndekine hem arkadakine üç adet sık iğne örüyorum. üç adet. Yine trabzanların tepelerine karşılıklı batıyoruz aynı şekilde. Devam edelim. Aynı şekilde ekleyelim. Burada da yine bakın şu ilk sık iğnemize batmayı unutmayalım. Burada da ilk sık iğneye batıp eklememizi bitirelim. Evet, sona doğru yaklaştım. Bu köşeyi içe doğru koyuyoruz ve yine eklemeye devam ediyorum. Köşeye birer adet ve bakın başlangıç yerine de yine birer adet batıyorum ve ipimizi kesip içini yerleştirelim. İplerimizi temizleyelim. Son aşamada görüşelim. Evet, cüzdanı bitirdim. Kenar eklemesi tamamdır. Fermuarın ucuna da böyle püskül ekledim. Kanalımda daha önce farklı şekillerde çanta süsü yapımını paylaşmıştım. Püskül yapımını da açıklama kısmına linkini eklerim. İsterseniz bundan, isterseniz farklı çeşitlerde fermuarın ucuna süs yapabilirsiniz. Çok yakışıyor çünkü. Bakın diğer renk de böyle. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.